Evet, şimdi bu çok geniş kapsamlı bir soru aslında. Çünkü gebelik sadece bedensel değil, psikolojik, fizyolojik, ruhsal, sosyal pek çok yönü olan bir durum. Dolayısıyla ben aslında tabii kadın doğumcu olduğum için işin bedensel yönünü anlatayım ama yine de ben kısaca sosyal yönden anlatmadan da geçemeyeceğim. Çünkü gebelik sadece 9 ay sürecek bir süreç değil, bir ömür boyu sürecek bir sorumluluğa imza atmak. Hem bedensel, hem ruhsal, hem sosyal, hem psikolojik açıdan birçok sorumluluk yükleyen, yani bir kadına bir sorumluluk yükleyen bir durum. Dolayısıyla ve günümüzde pek çok kadın tabii iş hayatının, çalışma hayatının içinde. Öncelikle onun göz önünde bulundurarak da bu kararı vermek ve hazırlıklarımızı yapmak gerekiyor. Çünkü önümüzde bir kariyer planı varsa çocuk, tamam çocuk da yaparım, kariyerde çok güzel bir şey ama burada o kararı, o sınırı iyi koymak lazım. Böyle kariyer planlarının arasına çocuk da aradan çıksın <laughs> mantığıyla gidersek stresli bir gebelik süreci de olabilir. Bu işin sosyal yönü diyelim. Diğer yönü psikolojik yönü. Yani evlendim artık bebeğim olsun, çocuğum olsun gibi bir fikirle yola çıkmak değil de hazır mıyım? Ben artık bir eşimle ilişkisel problemlerim var mı? Çocuğu niye istiyorum? İşte evlendim sırada çocuk var mantığıyla mı yoksa gerçekten anne baba olmak istiyoruz, bir aile olmak istiyoruz mantığıyla mı yapıyoruz? Buna da karar vermek, yine net koymak lazım. Üçüncüsü, bunu da psikologlara bırakıyorum. <laughs> Ama bu konu derin bir konu. Yani gerekirse hatta psikolog yardımı, bir danışmanlık bile alınabilir bence. Çünkü gebelik bir hastalık değil. Yani doğal fizyolojik bir süreç ama bu sürecin sağlıklı atlatılabilmesi için bir kadının sağlıklı bir ortam içinde, sağlıklı bir aile ortamı içinde bulunması gerekir. Bedensel olarak sağlıklı olması gerekir, ruhsal olarak sağlıklı olması gerekir ve sosyal olarak hazır olması gerekir. Şimdi gelelim işin bedensel kısmına. Bedensel olarak bir kadının sağlıklı bir gebelik sağlıklı bir bedende olur, değil mi? O yüzden sağlıklı olmak gerekir. Yani sadece rahim jinekolojik anlamda değil. Yani kan değerlerimiz normal olmalı, kalbimiz, böbreğimiz normal çalışmalı, işte iskelet sistemimiz sağlıklı olmalı. Dolayısıyla kadın kendini sağlıklı hissediyorsa işte yine de bir kan tahlillerine mesela en azından bakmalı. Yani bir check-up yaptırsın demiyorum tabii ki, bir kadın gidip de MR'a girsin, tomografi, yani öyle bir şeyim yok ama sağlıklı, hiçbir şikayet olmayan doğurganlık çağındaki genç bir kadın zaten sağlıklıdır. Kronik bir hastalığı yoksa tanı konmuş. Ama yine de bir aile hekimine gidip yardım istemeli. Ben gebelik planlıyorum. Hani rutin demirim, B12'm, folik asitim, tiroid hormonum, yani rutin belli sağlık parametrelerim normal mi diye rica ederek bunu gayet basit bir şekilde baktırabilir. Onun dışında kilo çok önemli bir kriter. Yani kilo derken de ille yani çok kilolu olmaktan bahsetmiyorum. Normal kilo demek aşırı, yani vücut kitle indeksi dediğimiz body mass index, yani yağ oranı normal düzeyde olmalı. Yani çok kilolu olmak kadar aşırı zayıf olmak da çünkü gebelikte sıkıntı yaratan bir durum. O yüzden ideal kiloda olmak, yağ oranlarında olmak yine iyi bir şey. Ama tabii ki yok 20 kilo vereyim, gebe kalayım, fit olayım, bu da yani çok ütopik bir plan da olabilir. En azından ama bir tık daha çaba gösterebilir. Mesela ne olur? %10 bir kilo kaybederek, çok obezse mesela, o normal biraz hafif kilolu sınıra çekebilir kendini. Yani gebelik sürecinde de biraz kilo alacağı ve yağlanacağı, gebelik hormonları yağlanma yapar çünkü. Bunu düşünerek de biraz yağ oranını azaltması uygundur. Yine diğer bir konu tabii ki olmazsa olmaz jinekolojik kontrol, yani sıra bizde. İşte diyetisyeniyle görüştü gerekirse, işte aile hekimiyle görüştü karar verdikten sonra gelip jinekoloğuna gelecek tabii ki. Gebe kalmadan önce bir simir testi, eğer hani yakın zamanda yapılmış simir testi yoksa onu yaptırmalı. İşte yumurtalıkları, rahim, kist var mı, miyom var mı? İşte onlara baktım, bir enfeksiyon var mı? Hani öncesinde onun tedavisini yaptırması gerekir. Yani jinekolojik anlamda gebeliğe rahim, vücut hazır mı? Yine ona da bakılmalıdır. Bu arada da ne yapar? İşte doktor ona gerekirse folik asit desteğimizi de veririz. Ve jinekoloğa gitmesi bir de neyi sağlar? Gebelik sürecinde takip olacağı doktoru da en azından bulmuş olur. Çünkü güvende hissetmek, hani gebe kaldığında doktor arayışının stresine girmek çok güzel bir şey değil. Hani bir de onu düşünmesin. Tamam, ben hamileliğimdeki doktorum, yine hamileliğimde bu doktora gelirim diyebilir. Yani burada da kendimizi hemen <laughs> plana çıkartalım. Şaka bir yana, yani bunlar olmazsa olmazım ama bazen ne olur? Hayatta her şey gibi burada planlara uymayabilir. Bebek bize böyle ansızın çıkıp gelebilir, değil mi? Her şey planlı olmuyor hayatımızda. O zaman da bebeği sevgiyle, işte demek ki sağlıklıyız ki bebek de doğru zamanda gelmiş diyerek onu sağlıkla, mutlulukla kabullenmek de güzel bir şey. Yine planladığımız sürece gelmeyebilir, tam tersi. Bebek planladık, her şeyi hazırladık, jinekoloğa gittik, işte aile hekimimize gittik, her şey normal ama bebek gelmiyor. O zaman da yine sabırla gerekenleri yapmak, doktorumuzun fikrini almak, hemen umutsuzluğa kapılmamak, hemen paniklememek de gerekir.